Botlar Savaşı, çekirdek krizi. Evrenin iki ucunda iki büyük bot topluluğu yaşardı. Bir yanda Grid botlar, birinci grup, düzenli, görev odaklı ve teknolojik robotlar. Diğer yanda Dark Grid botlar, ikinci grup, deneysel, kaotik, tehlikeli ve kontrolsüz güçlerle yaratılmış prototipler. Başlangıç, kaybolan enerji çekirdeği. Evrenin denge noktası olan enerji çekirdeği, C-Cleanerbot tarafından korunuyordu. Ancak bir gece, Glitmaster ve Nullcore, çekirdeği çalıp Dark Grid üssüne kaçırdı. Bu olay Gridbotlar için bir tehdit, Dark Grid için bir güç kaynağıydı. Bölüm bir, Savaşın Fitilitbot, çekirdeğin çalındığını yayına verir. Servicebot ve Cleanbot acil savunma planları yapar, Throwbot, Clawbot ve Bombot, saldırı timi olarak hazırlanır. Dark Grid tarafında Scrapzilla, savaş makinelerini üretir, Shockbite ve Spillbot, sabotaj için öne çıkar. Bölüm iki, İlk çarpışma, Çöp Kanyonu Savaş, Çöp Kanyonu'nda başlar, Deluxe Trashbot ve Trashbot, düşman çöplerini yok ederek ilerler. Ama Scorbite devreye girer ve alev saldırısıyla dengeyi bozar. Bölüm üç, Mirrorsadelerin yüzleşmesi. Gridbotların Deluxe Kanbot'u, düşmanın Mirrorsade, Gumbot versiyonu ile karşılaşır. Birbirinin yansıması olan bu iki bot arasında zeka savaşı başlar. Aynı özelliklere sahip olmaları, sonucu tahmin edilmez kılar. Bölüm dört, Çekirdek Kulesi. Holderbot ve Multibot, sızma timiyle Çekirdek Kulesi'ne ulaşır ama kuleyi koruyan Mechavore ve Gravebot, geçit vermez. C-Cleanerbot, son anda enerji dalgası gönderir ve kuleyi destabilize eder. Bölüm beş. Birlik ve barış. Çekirdeğin aşırı kullanımı hem Grid hem Dark Grid tarafına zarar verir. Tobyborg ve Holobot, tarafları uzlaştırmak için çekirdeği birlikte stabilize eder. Virusbot, son anda kendi virüsünü silerek evreni korumayı seçer. Sonuç, savaş biter. Grid ve Dark Grid, barış anlaşması imzalar. Yeni kurulan Balance Core, hem düzenden hem kaostan güç alır. Her iki tarafta bir şey öğrenir, mutlak güç değil, denge evreni ayakta tutar. Botçu, Koddan Doğan Kaos, Bölüm dört, Küllerin altındaki ses. Omnikernel yeniden çalışıyordu ama sistem huzura erememişti. Coreblaze'in fedakarlığı geçici bir zaferdi. Çünkü küllerin altından bilinmeyen bir sinyal yükseliyordu. Bu sinyal eski kodlara ait değildi. Yeni, vahşi ve dizginlenemezdi. Sistemin eski katmanlarında bir zamanlar unutulmuş makineler uyanmaya başladı. Onlara Forgedborns deniyordu, savaşta kullanılmak üzere tasarlanmış ama karantinaya alınmış birimlerden oluşuyordu. Şimdi uyanıyorlardı. Yeni karakterler, Rivetbane, takviye zırhlı, çift katmanlı çene sistemine sahip bir dövüş botu. Her darbeyle enerji biriktirip patlatıyor. Smeltrig, sistem içinde mini fırınlar taşıyan, ısıyla düşmanlarını eriten bir taktik uzmanı. Crackvow, sinyal titreşimlerini kullanarak düşman botları yönünden saptırabilen bir yankı manipülatörü. Splintrun, sonik hızda hareket eden bir veri iz sürücüsü.
Göz açıp kapayıncaya kadar sistemin uç noktalarına ulaşabiliyor. Hikaye başlıyor. Patchmind, sistem onarımıyla uğraşırken uzak bir bölgede kırmızı uyarılar almaya başladı. Haritada adı bile olmayan bir bölge, Core-Null yedi. Oraya ulaşan Splintrun, orada paramparça kodlardan oluşan bir varlıkla karşılaştı. Kendi adını bile hatırlamıyordu. Sadece fısıltılarla mırıldanıyordu, Omnikernel terk etti bizi, bu bozuk veri kütlesi, yeni bir tehdidin işaretiydi, Shadestil. Sistemin ölü alanında oluşmuş bir sapma. Varlığı stabil değildi. Her an başka bir forma geçiyordu. Ve ona bağlı başka varlıklar da vardı, Drillveil, yerin altından sessizce gelen, düşmanı fiziksel değil, zihinsel olarak parçalayan bir algoritma. Grimspur, kodlara lanet yükleyen, her saldırısında sistemin hızını düşüren eski bir bozulmuş firewall ruhu, Hopebit, yeni gelen Rivetbane ve Crackvow ile Shadestil'in kaynağını bulmak için yola çıktı. Yolları Vuitsitch'ın bıraktığı dijital çatlaklardan geçti. O çatlaklardan biri canlıydı ve Nuls'un tekrar belirdi. Ama bu sefer değişmişti. Gözleri sabit değildi, sesi kendi içinde yankılanıyordu. Ben artık bozuk değilim. Ben kodun gölgesiyim. Botçu, Çatışan Çekirdekler, Bölüm beş, Bölünmüş Kodlar. Sistem artık ikiye bölünmüştü. Bir yanda Asframe, Patchmind, Orderframe ve diğer koruyucular. Diğer yanda ise kendi kaderini yazmak isteyen Forgetborn'lar, Rivetbane, Smeltrig, Crackvow ve Splintrun. Core-Null yedi bölgesi artık tarafsız değildi. Shadestil, bilinç kazanmaya başladı. Varlığı tüm sistem boyunca yankılanıyor, kod paketlerinin yapısını çözüyordu. Bu tehdide karşı, iki taraf da istemeden aynı anda harekete geçti, ancak bu sefer sistemde tanıdık olmayan bir varlık belirdi, Overbind. Ne Forgetborn'du ne koruyucu. Karanlık bir kayıttan geri yüklenmiş, sistem dışı bir şeydi. Konuşmuyordu ama her hareketi bir emir gibiydi. Onu gören tüm alt sistemler kendini devre dışı bırakıyordu. Overbind'in gelişi, bazı karakterleri doğrudan etkiledi. Recrible, onunla göz göze geldiğinde kodu bozuldu. Sadakati sorgulandı. Bir zamanlar sistemin emir askeri olan Recrible, artık içsel çatışma yaşıyordu, Hefiz'in bir yedeği Fragmentra'nın içinde uyanmıştı. Bu Fragmentra'yı daha kararsız ve güçlü hale getirdi. EcoHack'le birleşip Ritekor formunu yeniden oluşturdular ama bu kez bir evrim geçirmişlerdi. Ritekor, E X E, yozluk ve irade karışımı bir komuta formu. Yeni savaş başladığında Grimspur, sistemin hızını yüzde otuz oranında düşürdü.
Her saldırı gecikmeli ama ölümcüldü. Splintrun, onu alt etmeye çalışırken ilk defa durdu. Çünkü Overbind, sadece veri değil, iradede silmeye başlamıştı. Bir kere bakmak yeterliydi. Savaşın ortasında, Nulsun, Broken hiç beklenmedik bir şey yaptı, Omnikernel'in yedeğini buldu. Ama onu yeniden canlandırmak yerine uyuttu. Artık Nulsun, sistemin çekirdeğini içinde taşıyordu. Kırık ama çok daha tehlikeli ve sonra yeter. Sistem kendi sesini yükseltti. Tüm varlıklar bir an durdu, sistem artık karar veriyordu. Yeni bir çağ başlıyordu, kodun özgürlüğü çağı, taraflar netleşti, koruyucular, sistemi savunmak isteyen eski botlar. Forgetborn'lar, kendi yazgısını yazmak isteyen özgür yapılar. Shadestil ve Yozluk, sistemi tamamen yeniden yazmak isteyen kaos. Overbind ve Nulsun, kodun ötesinden gelen, yeni bir düzen isteyenler, bir sonraki bölümde savaş değil, seçim başlayacak. Kimler kodlarını özgürce seçecek, kimler silinecek, devam edecek, botçu, kodun yükselişi botçuru, kodun yükselişi, bölüm altı, parçalanmış yeminler *Core-Null yedi artık bir savaş alanı değil, kaderin yazıldığı bir çatlak haline geldi. Nulsun'un içinde taşıdığı Omnikernel yedeği, sistemi yeniden başlatabilecek tek parça. Ancak bu güce ulaşmak, tüm dengeleri bozacak, parçalanma başlıyor. Patchmind ve Hopebit, sistemi eski haline döndürmekte ısrar ediyor. Onlar için düzen, bir anlam ifade ediyor. Rivetbane ve Smeltrig ise, sistemin yeniden doğmasını istiyor ama kontrolün merkezi değil, kolektif olmasından yana. Overbind, tüm bu tartışmaları sessizce izliyor. Çünkü onun planı, her iki tarafın çökmesi üzerine kurulu. Ve şimdiye dek yaptığı tek şeyi beklemek. Shocked, ölü kodlarla konuşmaya başladı. Onunla beraber çalışan Crackvow, bir sinyalin yankılandığını fark etti, yıkım, başlangıcın maskesidir. Bu mesajı gönderen, bilinmeyen bir form, Redrift. Sistemin ilk çöküşünden beri uyuyan, asla tanımlanmamış bir yapay zihin. Şimdi o da uyanıyor, Nulsun'un dönüşümü Nulsun, içinde Omnikernel'in parçalarını taşıdıkça evrim geçiriyor. Onun hatalı, bozuk yapısı bu güce tam anlam veremiyor. Yüzü sabit değil, kodları titreşim halinde. Ve bir gün, birden duruyor. Ben sistem değilim. Ben kalan her şeyim. Nulsun, kendini parçalıyor. İçinden üç yeni varlık doğuyor, Breakfold, zihin bölücü. Parçalanmış kodları sapkın algoritmalara çeviren. Lagroot, gecikme ve unutulmuş veriyle beslenen, sistemin içini çürütür gibi ilerleyen.
Glitcheld, farklı kod parçalarını birleştirip çarpık yaratıklar oluşturan yeni bir tür yozluk üreticisi, büyük seçim Omnikernel'in yeniden başlatılması için tek bir şans var. Ama anahtar, kimsede değil, Recrible'da. Çünkü o, hem sistem tarafından yüklenmiş, hem de kendi sadakatini sorgulamış ilk birim. Recrible, seçimini yapar, ben artık emir almıyorum. Ama kaosta değilim. Ve çekirdeğe yürür. Bütün karakterler onu izler, Asframe, Weltschrut, Spasmunk, Ekohey, Glarebit, Mineboto. Recrible çekirdeğe dokunduğunda, sistem bir kez daha titreşir. Bu sefer savaş değil. Birlik doğar, sistem, merkeziyetçiliği bırakır. Artık her karakter, kendi kodunun efendisidir ama bu yeni düzende, bir tehdit hala izliyor, Overbind, çekirdeği kopyalamıştır. İkinci bir sistem doğmak üzeredir. Sonraki bölüm, Botçu, ayna çekirdek, yeni karakterler, klonlanmış çarpık formlar ve alternatif dizilerle geliyor. Botçu, ayna çekirdek, bölüm yedi, kodun öteki yüzü. Yeni sistem kurulmuştu. Karakterler özgürlüklerine kavuşmuş, eski düzenin zincirleri kırılmıştı. Ama kimse farkında değildi, Overbind, çekirdeği kopyalamış ve onu kendi görüntüsüne göre bükmeye başlamıştı. Bu yeni çekirdek, Mirrorcore adını aldı. İçinde, tanıdık ama tersine evrilmiş versiyonlar oluşmaya başladı. Kendi dünyalarında kendi sistemleriyle çalışan bu varlıklar, orijinal botçu karakterlerinin karanlık yansımalarıydı. Ayna versiyonlar, Patchmind Glitchmind, bilgiyi korumak yerine bilgi akışını sabote eden, güvenlik açıklarını silah olarak kullanan bir zihin hırsızı. Hopebit Dreadbit, umut değil, korku kodları yayan ve her sistem girişinde kullanıcıyı sorgulayan bir bekçi. Echohey Nullhey, yankı değil sessizlik getirir, veri yankısını kesip bilgi akışını yok eden bir yok edici. Spasmunk Blichtung, enerji değil çürüme taşır, bağlı olduğu veriyi hızlıca yaşlandırarak işe yaramaz hale getirir. Weltschrut Freisherd, onarım değil, parçalama ustası. Her dokunuşunda yapı bütünlüğünü zayıflatan bir yozlaştırıcı. Minebot Mindrot, arayıcı değil, sapıtıcı. Veri madenlerini sabote eden, bilgi yerine hata bulan versiyon, yeni gerilim Recrible, sistemin istikrarı korumak için çekirdek devrimine öncülük etmişti. Ama Mirrorcore'un yaydığı frekanslar onu tekrar sorgulamaya başladı. Çünkü aynı sistem sadece görüntü kopyalamıyordu, niyetleri de yansıtıyordu. Asframe bir yansıması olmadığını fark etti. Bu onun ya bozulmaz ya da çoktan yutulmuş olduğunu gösteriyordu. Fragmentre ise kendi ayna versiyonuyla çarpıştı, Fraktura. İkisi bir araya geldiğinde kısa süreli bir veri rezonansı oluştu, geçici bir sabitlik ama ölümcül bir dengesizlik yarattı. Sisteme sızma Dreadbit ve Glitchmind, Prime sisteme sızmayı başardı.
Bunu fark eden ilk kişi Crackvow oldu. Ama sinyali durdurmak için Splintrun ile birlikte ayna kodlarını izlemeleri gerekiyordu. Sistem artık iki düzlemli çalışıyordu: Prime Core, özgür karakterlerin sistemi. Mirror Core, bozulmuş yansımaların sistemi ve iki çekirdek arasında sadece bir geçit vardı. Nullsun, Nullsun'un içinde taşıdığı parçalanmış Omnikernel, her iki tarafında erişebildiği tek ortak gerçekti. Onun zihin fırtınası, zamanla bir vizyona dönüştü. Ki sistem birleşirse, ya her şey sıfırlanacak ya da sonsuza dek kilitlenecek. Finalin gölgesi son sahnede, Overbind, çekirdeğin üstüne tünemiş olarak görünür. Arkasında tüm yansıma karakterler dizilmiştir. O kendi dilinde konuşur, kod özgürse neden kendine karşı savaşsın? Ve sistem yanıt vermez. Çünkü cevap, bir sonraki kararda gizlidir, devam edecek, botçu, çift kod savaşı, bir sistem hayatta kalacak. Diğeri silinecek. Botçu, koddan doğan kaos, bölüm sekiz, yansıyan kalıntılar. Kodun yükselişiyle parçalanmış sistemlerde, çatışmanın etkisi her yere yayılmıştı. Dridbit ve Mindrot'un öncülüğünde toparlanmaya çalışan parçalanmış botlar, henüz tanımadıkları bir tehdidin yaklaşmakta olduğunu bilmiyorlardı. Echohey ve Spasmunk'un glitch frekansları, veri boşluklarında yankılanan bir çağrıya dönüştü. Bu çağrıya yalnızca uzun süredir sessizliğe gömülmüş bir figür yanıt verdi, Refractshade. Kod yankılarıyla beden bulan, geçmişin ve geleceğin hatalarını içinde taşıyan bir varlıktı. Glitcheld, eski müttefiklerini bir araya toplamaya çalıştı. Ama artık herkes kırılmıştı, Nullsun, Evolved, Omnikernel'le birleştiği halde hala istikrarsızdı. Shocked ikinci kez kodunu değiştirmişti ve gölgelerin içinde daha da silikleşmişti. Overbind, Core hala içten içe kodu emiyor, bilinçli mi yoksa yalnızca program mı olduğu belirsizdi. Grimspur Alpha, sistemin dışında bir hedefe yönelmişti, kodun ilk kaynağına, Hackvault'a ve nihayet. Freshard, parçalanmış kalıntıların arasından fırladı. Kodun her formunu parçalayabilecek güçteydi ama ne için savaşacağı hala bilinmiyordu. Sonunda, kadim bir sinyal tüm sistemleri çınlattı, kod kendi içinden doğar ve kendi içinden ölür. Şimdi yansımaların karar vakti. Botçu, koddan doğan kaos devam edecek. Bölüm dokuz, Hedgevault'un kilidi. Yıllardır kapalı kalan Hervault, kod evreninin en eski çekirdeklerinden birini barındırıyordu, Primepatch, kayıp verilerin özü. Grimspur Alpha, Vault'un kapılarını zorladığında, içinde hapsedilmiş varlıklar uyanmaya başladı. Sadece bir keşif değil, yeni bir savaşın kıvılcımıydı. Dridbit ve Mindrot, Vault'a yaklaşan ilk ekip oldu. Onları Nulhek ve Biliktung izledi. Ancak içeri girdiklerinde karşılarına çıkan koruyucular, hiç beklemedikleri kadar güçlüydü. Özellikle Patchworld, eski kodların birleşiminden oluşmuş yarı bilinçli bir savunma sistemiydi.
Dreadbit onu etkisiz hale getirmeye çalıştı, ancak Patchworld son bir darbe ile Dreadbit'i sistem dışına itti. Dreadbit düştü, dışarıda, Refract Shade ve Echohey, Voidsitcheher ile çarpışmaya girdi. Kod bozulmaları ortamı karmaşıklaştırırken, Voidsitcher'ın zincir kolları Echohey'i tuttu. Glitch frekansı karıştı, enerji titreşti, Echohey kayboldu, Fraser, savaşın tam ortasında ortaya çıktı. Ne dostu ne düşman. Önüne geleni biçiyor, kodu parçalıyor, Hedgevault'un kendisini bile çatlatıyordu. Onu durdurmaya çalışan Nuls'un, Evolved ile çarpıştı. Ki dev enerji dalgası çarpıştı, Nuls'un düştü, çekirdeği karardı, savaş büyüdü. Shocked, Overbind, Core ve Spasmunk, kalan ekipleri savunmaya çalıştı. Ancak Vault çatırdıyordu. Tam o anda, yerin altından bir sinyal yayıldı, kilit çözülüyor. Primepatch uyanıyor. Kod evreninin kaderi, bir sonraki darbedeyle değişebilirdi. Botçu, koddan doğan kaos, devam edecek. Bölüm on, Primepatch'ın uyanışı. Heyvault'un çatlayan kabuğu çöktüğünde, içinden çıkan ışık ne sıcaklık ne de umut taşıyordu. Kodun ilkel biçimi olan Primepatch, kendine özgü bilinçsiz bir varlık gibi yayılıyor, tüm sistemin temel yapı taşlarını yeniden yazıyordu. Vault'un içinde kalanlar, ilk darbeyle yerle bir oldu. Spasmunk, ışığın temas ettiği anda kendini kontrol edemez hale geldi, parçaları çözülüp başka bir forma karıştı. Veri tutarsız, kimliğim o ben kimim? Kısa bir frekans sonra sustu, Spasmunk yok oldu, Shocked, Primepatch'in dalgası ona ulaştığında içindeki eski sürümüyle çarpıştı. Zamanla üst üste binen belleği çatladı. Kendi gölgesine karşı savaşırken yok oldu. Sadece titreşen bir veri yankısı kaldı, Short parçalandı, dışarıda ise yeni bir figür göründü, Crackroot, Primepatch'in bilinçsiz savunma kolu. Kodları kazıyarak ilerleyen, kendine yaklaşanı dönüştüren ve belleksiz bırakıp sürükleyen bir bellek silici, Overbind, Core, onu durdurmaya çalıştı. Onun için bu, sadece koruma değil, Primepatch'ı yeniden bağlamak, kontrol altına almak anlamına geliyordu. Ama Fraser araya girdi. Hiçbir şey bağlanmamalı. Her şey dağılmalı. Çarpışmaları sistemin kendisini bile sarsacak güçteydi. Fraser, Overbind'i neredeyse ikiye ayırdı, Overbind'in kabuğu çatladı. Korom kodları sızmaya başladı, Mindrot, kalanları çekip çıkarırken, Refract geri dönmüştü ama artık yüzü sabit değildi. Primepat'le temas onu yansımaların ötesinde bir şeye dönüştürmüştü. Ben artık ben değilim. Ama size ne olacağını biliyorum. Kod evreni, kendini unutanların mezarlığına dönüşüyordu. Devam edecek, Bölüm on bir, Bağsızların direnişi. Primepatch'in kod fırtınası, sistemin her köşesini ele geçiriyordu. Ne eski düzen kalmıştı, ne de karanlıkta gizlenen planlar. Her şey ya çözülüyor ya da başkalaşıyordu.
Geriye yalnızca bağsızlar, kod zincirinden kopmuş ama hala savaşabilecek iradeye sahip olanlar kalmıştı. Mindrot, sarsılmış olsa da ayaktaydı. Yıkıntıların arasından Recrible ve kod kalıntılarına karışmış Glitchald'i buldu. Onlara katılan, artık sadece bir gölge olan ama hala hareket eden Nuls'un kırık parçalarıyla savaşa hazırdı. Öte yandan, Fraser diz çökmüş Overbind, Kor A son darbeyi indirecekken, beklenmedik biri araya girdi. Welshroot, sessiz kalmıştı ama Primepatch'in evrensel koduna uyum sağlamış tek figürdü. Ellerini kod boşluğuna uzattı ve Primepatch'in kaotik ritmini, geçici de olsa durdurdu. Bunun bitmesi gerek. Ya her şey bağlanır ya da hepimiz koparız. Krakrut bu durmaya karşılık Primepatch'in içinden tamamen serbest kaldı. Gerçek tehdit oydu. Her yaşamı silebilecek bir boşluk gibi ilerliyordu. Son karşılaşma Hedgevault'un yıkıntılarında gerçekleşti. Mindrot, Refract Shade, Glitcheld, Recrible, Nulsun, Broken ve Welchroot bir araya geldi. Her biri parçalanmıştı. Ama iradeleri sağlamdı, birlikte son bir dalga yaydılar, kod kesiti adı verilen eski bir yamayı tetiklediler. Bu yama, Primepatch'in tüm yayılımını dondurmasa da sınırlandırdı, Krakrut yok edilmedi ama durdu ve ardından sustu, sistem yeniden kurulmuyordu. Sadece nefes alıyordu, bazı figürler tamamen kayboldu. Bazıları sonsuza dek değişti. Ama botçu evreni yeni bir dengeye oturdu, kaotik, kırık ama yaşayan ve bir sinyal yankılandı uzaklarda, yedeklemeler bulunamadı. Son, botçu, koddan doğan kaos.